Burada Kur'an-ı Kerim'in Mekke'de ve Medine'de, Mekke'de, özellikle Mekke'de, bilahare de Medine'de öncelikle mümin cemaati terbiye metoduyla ilgili, daha sonra da kafirleri uyarıcı ahlaki ilkelerle ilgili bir metoduna, bir noktaya temas etmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim ilk inen ayetlerden itibaren Mekke'de müminlere ve kafirlere bir ders vermiştir. Müminlere bir ders vermiştir, kafirlere bir ders vermiştir. Yaptığının karşılığını göreceksin. Yaptığın tek tek yazılıyor. Yaptıkların tek tek işitiliyor. Yaptıkların tek tek bilgi dahilinde sen bunun karşılığını göreceksin. Mekke'de Müslümanlara verilen en önemli imani ve ahlaki ilkelerden birisi budur. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim hayır türünden zerre mis, miskal miktarınca, atom mu deniyor buna, ne deniyor artık, atom miktarınca mı diyelim, zerre miktarınca diyelim biz. En küçük bir hayır yaptı, onun karşılığını görecektir. Kim de en küçük bir şer yaptı, onun karşılığını görecektir. Kur'an-ı Kerim'e bakın, hangi Mekki sureye bakarsanız bakın, bu ilke birden fazla şekilde yer etmiştir Kur'an-ı Kerim'de ama iki sınıfa birden yer etmiş, iki sınıfa birden dersler verilmiş. Müminlere verilen dersler başka, kafirlere verilen dersler başkadır. Müminlere burada iki tane ders verilmektedir. Bir, sözlerinize dikkat ediniz. Ağzınızdan çıkan her şey yazılıyor. Ağzınızdan çıkan her şey kayıt altında. Ağzınızdan çıkan her şeyin bilgisi Rabbimin katında ve bununla karşılaşacaksınız. Dikkat edin. Bu veya buna benzer ayetlerden bizim ilk almamız gereken şey budur. Söyleyeceğimiz söz yazılıyor. مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ atid. Üzerinizde onları gözetleyen, onlara rakip olan. Rakip ne demek? Gözetçi, muhafız. Tek tek bakıyor böyle. Ve onları kayıt altında tutan elçiler vardır. Bir de مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ, ağızdan her ne çıktıysa, İmam Mücahid'e göre hastanın inlemesi dahi yazılmaktadır. Bu ilke, yani Allah her şeyden haberdar, Allah her şeyi yazıyor, Allah her şeyi biliyor, Allah her şeye şahittir.
İlkesi ve bu ilkenin devamında yaptığının karşılığını hayır veya şer türünden yaptığının bedelini ödeyeceksin. Yaptığının karşılığını mutlaka alacaksın. İlkesi hem müminlere yönelik bir ilkedir hem de kafirlere yönelik bir ilkedir. Müminlere yönelik birinci alınması gereken ders, müminler amellerine çeki düzen verecekler. Dillerine çeki düzen verecekler. Adımlarına çeki düzen verecekler. Hayatlarına çeki düzen verecekler. Bu hayatın içerisinde yirmi dört saat içinde saniye saniye her şey kayıt altında ve bunun bedelini ödeyeceksiniz. Hayır türünden de karşılığını alacaksınız. Şer türünden de karşılığını alacaksınız. Müminlere yönelik birinci uyarı bu manada. İkinci uyarı ise hem müminlere yönelik hem kafirlere. Bu pardon. Bu birinci uyarı hem müminlere yönelik hem kafirlere yönelik. Kafirlere de aynı tehdit vardır. Siz şu an müminleri tehdit ediyorsunuz ya, biz bunları yazıyoruz. Siz şu an müminlere işkence ediyorsunuz ya, biz bunları yazıyoruz. Senektubu mâ yekûl. Her söylediğinizi biz yazıyoruz. Her iddianızı kayıt altına alıyoruz. Her yaptığınıza şahidiz. Her yaptığınızı biliyoruz. İrame zâtil imâd elletî lem yuhlak misluhâ fil bilâd ve semûdellezîne câbus sahra bil vâd ve fir'avne zil evtâd ellezîne tagav fil bilâd fe ekserû fîhel fesâd fesabbe aleyhim rabbuke. Bu yapılanların hepsini Rabbim kaydetti ve bedelini onlara ödetti. Ey kafirler! Bugün yaptıklarınızdan dolayı gururlanmayın. Bugün söylediklerinizden dolayı haklı olduğunuzu zannetmeyin. Yaptığınız her şey kayıt altındadır. Yaptığınız her şey şahitlidir, belgelidir ve bu size kitap olarak sunulacak. Siz kitabınızı okuyacaksınız. Ya leyteni lem ute kitabiye. Keşke kitabım bana verilmeseydi diyeceksiniz. Keşke kitabım bana bu. Bu ifadenin, yani bu ahlaki ve imani ilkenin kafirlere yönelik içeriği de bu şekildedir. Bu ilkenin müminlere yönelik bir içeriği de şudur. İçinizi serin tutun. Rahat olun. Onlar bugün böyle böyle söylediler. Biz de böyle böyle söyleyelim. Gerek yok. Yazdık biz. Biz bunu biliyoruz. Biz onlara bedelini ödeteceğiz. Onlar bugün böyle bir iftirada bulundular. Dert etmeyin. Yazdık bunu, yazdık. Sen ona verebileceğin cevap, senin ona yapabileceğin iş sadece belli sınırlı, mahdut. Çünkü benim gücüm mahdut, sınırlı bir hudut dahilinde. Ama Allah subhanahu diyor ki ben öyle değilim. Azizün züntikam. Hem azizim hem de intikam sahibiyim. Ve yazdım. Sen içini serin tut. Sen rahat ol. Sen sıkılma. Sen dert etme. Bu veya buna benzer ifadeler Kur'an-ı Kerim'de çok sarih bir ilke ortaya koyuyor.
Müminlerin gevşememesi gerektiği, kafirlerin baskılarından, kafirlerin eziyetlerinden veya kafirlerin sözlerinden dolayı psikolojik olarak bir yıkıma uğramamaları gerektiği, hatta bundan dolayı Rabbimize havale ettik, o sizin hakkınızdan gelecektir diyerek içlerinde bir serinliğin olması gerektiği bu veya buna benzer ayetlerde geliyor. Devam ediyor. Ve nemuddu lehu minel azab medda. Müminlerin kalbine su serpiyor. Kafirler tehdit etmişler. Kafirler istihza etmişler. Kafirler işkence etmişler. Kafirler müminleri sözleriyle yaralamışlar. Kalp yaralanmış. Allah subhanahu teala oraya bir soğuk su serpiyor. Rahatlayın diyor. Ferahlayın. Ve nemuddu lehu minel azab medda. Biz onun azabını artırdıkça artıracağız. Yazdık, bedelini ödeteceğiz. Ve nerizhu ma yekul. Söylediklerinden dolayı onun her şeyini varis olacağız. Ve ye'tina ferda. O bize tek başına gelecek. Bakın, yapılanın karşılığı mutlaka görülecektir. İlkesinin pratik uygulamasıdır arkadaşlar bu. Siz sadece doğru yolda mısınız, değil misiniz? Siz sadece adımlarınız hak üzerinde mi, değil mi? Siz sadece nebevi menheç üzerinde misiniz, değil misiniz? Sizin üzerine duracağınız konu bu olacak. Siz bunun üzerindeyseniz size yönelik bütün saldırılar yazıldı. Bunun bedeli olarak Allah subhanahu ve teala onlara karşılığını verecek. Onların azabını artırdıkça artıracak. Onların her şeylerine varis olacak ve onları tek başına huzuruna getirecektir. Ondan dolayı dert etmenize gerek yok. İçinizi sıkmanıza gerek yok. Problem etmenize gerek yok.